Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diğer görev daha güçlü zehiri verdi. Daha güçlü zehirden devam edeceğiz. Bunda da yirmi tane gölge akrebi öldürmemizi istiyor. Son getirdiğiniz dozlar çok işime yaradı ama hala bir katalizöre ihtiyacım var. Akrep zehirleri bu tip bileşenlerde iyi bir katalizör etkisi gösteriyor olabiliyorlar. E, fakat böylesine güçlü bir karışım sıradan bir akrep zehrini işe yaratmaz. Eğer labirente yolunuz düşerse lütfen orada rastlayacağınız yeni akrep türlerinden benim için yeterli dozlarda zehir toplayınız. İyi günler dilerim demiş. Şimdi devam edelim gölge akrebi görevini yapmaya. Şimdi Emirhan da geldi zaten. Kitabede e, yapacağız. Kitabe görevini de yapacağız birlikte. Kese kese ilerleyeceğiz. Kitabe, salon, en sonunda piliye gideceğiz. Sonra artık zaten hem ikimiz de yirmi dokuz oluruz. Ben oldum zaten. Emirhan da yirmi dokuz olur. Meteor'a geçeriz diye düşünüyorum.
yirmi beşte şey kestin mi kuklacıyı?
Kestim ben hepsini onların. Seni beklerken işte labirentte bilerek ilerlemedim. Seni bekledim.
İyi yapmışsın. Yani ben gerçi P'ye kadar kestim ama önemli değil. Benim de level'ım gerildi.
Sen hepsini skipleyip geçmişsin de. Senin de her kafa yirmi dokuz olman gerekiyor ama Meteor için.
Ben de olurum ya.
Aynen şimdi keserek gideceğiz ya zaten.
Bir akrebini kestikten sonra bir de senin şeye götürürken
Salona. Labirent girişinde bekliyorum kanka. Sağdan gidelim istiyorsan kitabı. Sen senin çar artık tek atıyor şeylere ya.
zarımızlar olsa
Evet. Ya da kütük olsa her türlü atar.
kese kese gidelim bunların hepsini.
Hı hı.
Karşıdaki şeyi alsana madeni.
Elmas çıkmış mı? Burada ne otururdum madende biliyor musun var ya. Ee. Bugün chat'e Emirhan çok fazla şey yorumu geldi. Neden videoları on dakikalık yüklüyorsun diye de ben mesela şey dedim. Yani on dakikadan fazla oldu mu izlenmiyor. Hiç yoktan on dakika oldu mu belli bir yere kadar izleniyor. Sen ne düşünüyorsun?
Onlar nerede?
Ya onlar da işte bir yorum yapmadı. Uzun olsa daha iyi olur diyorlar.
Bu seferki şeyde o zaman şey yaparız. Ya da ne bileyim böyle hikayeli görevleri olanlar mesela örneğin Meranlar'da yüksek yaparız. İlerleyen zamanlarda yüksek olur.
Evet.
Uzun olur yani yüksek derken.
Aynen. Emirhan Ramazan paketi aldın değil mi? Buz oldum. Gazap fulleyelim. Bu gazaptan önce orada sakinleşme vardı değil mi Emirhan?
Hı.
Sakinleştirme.
Sakinleştirme.
O da epik bir skill'di ya, değil mi?
Çok mantığı olmayan bir şey skill.
<laughs> Geliyorum geliyorum bir dolayım.
Geliyorsun değil mi?
Kudret sıfırlandı ya.
Tılsım var mı sende gazap açtın?
Bak, gazap tılsımı olmasa da fazla vuruyor ya. Gazap tılsımıyla daha da arttırıyor.
Ya, canman basman gerekirse diyor.
Yok ya zaten iyileştirmede yetenek yok ki. Bak bende sadece bu var. Tılsım, zehirlenme. Gazap kapanmıyordu değil mi Emirhan?
Yok. Oğlum burada.
Hı.
Giriyorum ben. Ruh kalkanı açıp çeviririm. Sen tek tek alırsın üstünden.
Girdin mi?
Aha, girdim, gel gel.
Gölge erkeklerine hayırlıkları yaklayacağım ilk başta.
Hı hı.
Ne ya?
Hı hı. <laughs> Saçma bir item.
<laughs>
İki fırt dolayım, şey yapacağım.
Yalnız oradan hızlıca ilerlememiz lazım, biliyorsun değil mi?
Yok oğlum, keserek gideriz her türlü.
Deriz de. Hep aynı, hep aynı yerde olmasın.
Oğlum git.
Kitabe yaptıktan sonra keyfine döneriz olmadı. İtemler düşüyor ya.
Dediğin gibi arkadan kalktı bir tane.
Bunları keselim, öne geçelim.
Tamam.
Gelmeye devam ediyor çünkü.
Tamam, sen önden yürü. Deparlı kudretin var mı?
Hmm, Kule tiksirim var.
Tamam. Burak baba geldi. Bu şey yapıyor bence, biliyor musun? Ee, Ramazan bayramı mevzusunu. Emirhan, gölge görevimiz var ama bak.
Tamam. Gölgeye vuruyorum ben.
Hı.
Gene niye vuruyorsun ya?
Bu, bu elemanı pek bir anlayamadım ya.
Gitsek mi ya direktman? Canım kalmadı çok çünkü.
Geç kanka, geçelim. Grup gelin diyor. Burak vur artık.
Burak toprağımızı <laughs> toprağımızı şey yapacaklar.
Adam kaosladı ya. <laughs>
Elektrik falan atar diye düşündüm ya.
Level farkından X P gelmey. Senin tüfek kanka şey kar doksan sekiz galiba, ıska geçmiyor anasını satayım.
Kanka bu tüfek çok güzel bu arada.
Kitabeyi bulduk. Bu kitabede bazı önemli olabilecek yazılar mevcut. Yazılardan tek anlayabildiğiniz Latince oldukları şey yap. Onları da Arzu Hacı'ya göstermek üzere not aldık. Bu arada akrep zehri görevini de bitirdik. Tamam. Şimdi e, önce Aktar Şevket'e, oradan da Arzu Hacı'ya geçelim.
Yürüyerek mi gideceksin sen?
Hmm, zaten yakın değil mi? Sol. Aynen. Tam depar bitti, slow yerinde attılar değil mi?
Evet.
Hızlı olmayan kanunlar. <laughs> Emirhan gördü mü? Burak Reis çara geçti.
Ben bir tane daha iyi. Lisans olmayanlar depar atıyor kardeşim.
Ben kitabı için Arzu Hacı'ya da gidiyorum ya. Evet, geldik. Bu görevi de Şevket'e teslim ediyoruz. Harika görünüyor. Bununla birlikte gerekli materyallerim tamamlandı. Geriye sadece iki aylık geceli gündüzlü bir çalışma kalıyor. Çok teşekkür ederim. Bunlar sizin de dedi. beş tane de kudret verdi. Tamam. Şevket'teki görevleri de bitirdik. Şimdi Arzu Hacı'dan devam edelim.
yirmi dokuz olamadık.
Evet, Arzu Ağacı ile konuştuk. Büyük bir tehlike atlattın sevgili dostum. Çok takdire şayan bir iş yaptınız. Durun şimdi şu yazdıklarınızı bir tercüme edeyim. Şu ödeme sizi sevindirir umarım dedi. Tekrar konuşuyoruz. Pilatos'un salonu görevini verdi. Şimdi Pilatos'un salonuna gideceğiz.
Avluya gideceğim, geleceğim ben.
Pilatos'un salonunda hmm, gizli bir geçit, akrep ve örümceklerle dolu koridorlar ve bir kitabe. Kitabede neler yazdığını not alabilmen gerçekten şahane. Tercümesi de tamam, hemen hemen okuyorum. Bizler daima tanıklarıyız. Daimi tanıklarıyız. Hep var olacak kentimizin. Şimdi ve kıyamette. Akrepin büyüsü, akrepten koruyan, tamamlayacak olan diğerlerini, bekçisi kentin Pilatos, onun ve hepsinin muhafızı ve eskiler örmüş tılsımı, bizler unuttuk sırları, gücümüz yetmez yapmaya, yeniden ve yeniden, zaman akmaya devam edecek, yanımızdan ve sessizce, yaşamın diğer kıyısında kent kalacak baki ve bizler. Bu metin ipuçlarıyla dolu ve bir şeyler çıkartabiliyorum bunlardan. Her şeyden önce sana saldıran iskeletlerin hepsinin bu labirentin veya kentin her neyse muhafızları olduğu, Pilatos'un da hepsinin baş muhafızı olduğu ortada. Bununla birlikte bir tılsım ve kent bu metinde bir arada anılıyor. Tılsımı gücümüz yetmez yeniden yapmaya deniliyor üçüncü bölümde. Belki de bu sebeple bu tılsımın korunması çok önemli. Ama Ama akrepin büyüsü akrepten koruyan ve tamamlayacak olan diğerleri nedir tam olarak anlayamadım. Bu kitabenin bulunduğu bölge akrep ve örümcekle doluydu demişti. Belki bunlarla bir ilgisi vardır. Bir de dikkatini çekti mi bilmiyorum. Bu iskeletler Orta Çağ'dan, yani Bizans döneminden kalma silahlar ve zırhlar kuşanmışlar. Ancak yazılar eski Yunanca değil, Latince. Latince Roma döneminde kullanılan bir dil. Belki de bu muhafızlar Roma döneminden Bizans Roma döneminden Bizans döneminin sonlarına kadar çok uzun bir zaman boyunca seçilmeye devam etmişler. Bu çok ilginç bir nokta. Biz keşfimize devam edelim. Labirentin bir yere çıkıp çıkmadığını, eğer çıkıyorsa nereye çıktığını bulmamız gerekiyor. Bu seferki araştırma biraz daha tehlikeli olabilir. Güvenilir birkaç arkadaşının yanına alman faydalı olabilir diyor. Aleykümselam. Şimdi ben ufaktan ilerlemeye başlıyorum. Emirhan lavaboya gitti zaten. Emirhan gelince şey yapar. Deparla yetişir hemen.
Umutların değil, gerçeğin peşinden koş. Koş. Huzur
Evet, bir semender derisi daha düşürdük arkadaşlar. Kaldı elli sekiz tane.
ama seni kandıramayacaklar, seni inandıramayacak.
Aynen Mikail valla öyleydi.
Oh.
Ya evet, Karaköy bölgesinden sonra birazcık oyun tatsızlaştı. Sana katılıyorum Mikail.
Beni her her köşe başında
Arkadaşlar Gazap çok iyi bir yetenek. Hasar artıyor. İyileştirme ve C K attırtmıyor ama yani şey ofansif şeyi bayağı arttırıyor. Saldırı olsun vesaire vesaire.
İki laf edecek adam kalmadığında kıyam
Ay, yeni sunucuda oynayan var reis ya. Gerçekten var yani Karaköy'de. Ben aktif bin iki yüz kişi vardır oyunu oynayan. Bu gündüzlü akşamlı, sabahlı geceli.
yok bunda.
Bu neydi? Kaysedo.
Umutların değil gerçeği
Kadim neferlerden cacık olmaz kardeşim. Yanlış anlamadı. Neyse ben direkt koşarak gitmeye çalışacağım ya. Ölürsem F dört ederim. Recep Fatih Şafak verir yani, niye vermesin ama plus alman gerekir yoksa oyuna giremezsin. Kumantay aleykümselam.
kandıramayacaklar.
Yani evet, sunucular çok büyük değil ya. En fazla altı yüz kişi falan oynuyor diye biliyorum. Ondan dolayı da biraz zorlanabilirsin şeyde. Plussız girmekte hocam.
Ah, benden tiksiniyorsun.
Kalkanımızı hemen açalım tekrar. Tam geldik ya salona rahat. İki tane iksirle, mandayla. Burada Last Whisper var. P'yi kim kesiyor tabi, o da ayrı bir önemli bir mevzu. Çünkü o kişi buraya oturduysa ondan rica etmek gerekiyor. Labirentin sonuna ulaştınız ve şu sözler yankılandı. Feles Cadete Arzu Hacı ile konuşun.
Gerekiyor tıpkı
Kumantay Purge Dijital'den bakabilirsin.
dahası yok.
Bir de kaos varmış arkadaşlar. K S'leşme.
Hocam pardon, arabayı çektim geldim.
Tamam, ben salona götürdüm de P'yi aldım da P'de K S'leşiyorlarmış ya.
Lodos olmanı istemediler mi?
Evet, Lodosol ben alırım dedi Gerald diye biri.
Daha ben de onu yaptım, doğru yer.
Doğru adres o mu?
Adres doğru.
<laughs> Tamam.
Diğer diğer tarafa girme.
Tamam.
Arzu olma sakın. O yanlış taraf. O, o itiraf tarafı.
Gerald mı adamdır? Gerald bu P'ye ambargo koyan adam mı?
<laughs> Allah de.
Çok yaşa. Emirhan sen kaç level'sın? yirmi dokuz oldun mu? Tamam, şimdi yirmi dokuz olman lazım senin de yer şey. Şimdi evet, Arzu Hacı'ya geldik. Pilotos görevine başlayacağız. Ee, şimdi bu Pilotos için bir arkadaş orada kasıyor. Yani o yüzden Lodos olmamızı istedi. Lodos olacağız. O bize kesecek. Lodos'a giderken şöyle Mısır çarşısından gidelim, daha yakın olur. Bu görevi bir okuruz. Tılsım görevin adı ve otuz seviyelik bir görev. Demek ki labirentin sonuna ulaştım. Bu çok heyecan verici. Bahsettiğin tiyatro benzeri mer- Taş merdivenli yer için yaptığın tiyatro benzetmesi mantıklı olmuş. Mızraklı ve tüylü miğferli tek bir adam. Bu adam diğerlerini senin üzerine yollayan muhafızların lideri. Muhafızların lideri. Kıyafeti diğerlerinden tamamen farklı. Eski Roma tanımına uyuyor. Bu da demek ki sonunda Pilatos ile karşı karşıya geldik. Ve arkasında bahsettiğim büyük akrebe benzeyen heykel. Nedir acaba? Bu Pilatos zaten mantıken ölü olduğuna göre onu etkisiz hale getirmemizde bir sakınca yok. Pilatos'un üzerinde mezarlıktaki muhafızın taşıdığına benzer bir şey taşıyıp taşımadığını gerçekten merak ediyorum. Sonrasında da akrebe benzeyen heykelin ne olduğunu araştırmalıyız. Görevimiz ve belki de anlaşılması en basit, uygulanması en zor olan. Pilatos'u yere yık, üzerindeki ilgi çekici ne var ne yoksa bana getir. Akrep heykelini de incele, mümkünse bir fotoğrafını çek. Bunları yapmak biraz zor olabilir ama daha önce hiç görmediğin fevkalade bir ödül ile ödüllendireceğim diyor. Şimdi Lodos klanından biri bize yardımcı olacak. Ee, şu anda loncada olduğumuz için bir loncadan çıkıp şey yapmamız gerekecek. Lodos'a girmemiz gerekecek. Tamam. Loncadan bir ayrılalım. Lodos'a katılalım. Şimdi artık toprakımız olmadığı için şeye yürümemiz gerekiyor. Labirente. Evet, oyun gitti. Vallahi olursa evlat acısı olur.
O zaman Kahire'den haber gelir.
Hakikaten güzel. Bak, oyun kapalı. Oyun güm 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 şu an. Yok ya, bir sıkıntı yok, sarma cartçur. Geldik şimdi labirente. Bakalım Gerald kardeşimiz kesebilecek mi? Onun bekleyişine girebiliriz artık.
Sen şu an kaç level'sın?
otuz bir.
Ben de bir boost yapıp geliyorum kendime.
Ne, nasıl bu?
O onu şeye veremiyoruz.
X Factor'cı mı alacaksın yoksa vur kesme? İlk vuruş. Tamam, iyi yapma.
otuz birde bırakacağım.
Ha?
Çünkü benim her kafa geri gelecek.
Tamam tamam yap sen. Tamam arkadaşlar, bunu beklerken de yayına ufak bir ara verelim. Yani yayın burada açık kalacak. Arkaya ben müzik veririm. Ufak bir ara verelim yayına da. Haydi kesildiğinde gelirim ben. Evet arkadaşlar, piliyi tamamladık. Pilatos'un üzerinde faydalı bulduğunuz eşyaları aceleyle çuvala tıkıyorsunuz. Akrep heykelinin fotoğrafını çekiyorsunuz. Arzu ağacı ile konuşun diyor. Bu arkadaş da E S diyelim. Teşekkür ederiz. Çünkü şu anda beş grup K S'leşiyordu <laughs> arkadaşlar pilede. O yüzden mecbur bu şekilde yapmak durumunda kaldık. Ee, şimdi Arzu Ağacı ile konuşalım tekrar bu görevin teslimiyetiyle de. Şükür ya, Karaköy'de yapacak hiçbir şey yoktu. Bu görevde takılmıştık. Vallahi sıkı sıkın sıkın bekliyordum.
Tabii şu anda Lodos'uz. Lodos'tan çıkacağız. Çünkü e, loncamız var. Loncaya gireceğiz. Bundan sonra tabii klana girmelik bir durum olmayacak diye düşünüyorum ben. Geldik. Arzu Hacı ile konuşuyoruz tekrar. Level atladık. otuz iki level olduk. Seni sağ olarak görmek beni çok sevindirdi. Bu fotoğrafı tab edeyim ve bana getirdiğin şeyleri bir kontrol edeyim. Bu arada sen de kötü görünüyorsun. Bir kadeh şarap al kendine, biraz dinlen, tekrar konuşalım dedi. Akıl oyunları. Akıl oyunları görevinde de evet birkaç çıkarıma varabildim galiba. Şaşırtıcı derecede net bir fotoğraf çekmişsin. Bu bayağı işime yaradı, anlayabildiğim kadarıyla bu akrep heykeli bir tılsım. Ne için yapılmış tam bilmiyorum. Ancak gözlerinden birinin olmaması dikkatimi çekti. Yakından bakarsam boş olan göz yuvasının dibinde bir takım kristal parçaları ve gene bu yuvanın bir hançerle zedelenmiş olduğu dikkatini çekecek. Yüzlerce yıl önce kırılan bir kristal gözden geriye böyle bir kalıntı kalamaz. Bizden önce yola çıkan arkadaşımız bu konuda bana hayli şüpheli göründü. Bu arkadaşımız daha önce mezarlık muhafızlarından aldığı madalyonu kullandığı için ölüler ona saldırmış olabilir. Pilatos'un Pilatos'un seni fark ettiklerinde muhafızlarına verdiği emirden bahsetmiştim bana. Feles Kadetel. Bu hırsı, bu hırsızı öldürün demek. Belki bu tılsımın gözü çalındıktan sonra da verilmiş bir reaksiyondu. Kim bilebilir? Bir şekilde tılsımın olduğu gibi korunamadığı da ortada. Kitabedeki metindeki ilk cümle ilgi çekici. Akrebin büyüsü akrepten koruyan. Belki buradaki akrep bu tılsım ve onun büyüsü şehri akreplerden koruyor. Fotoğrafta da göründüğü gibi tılsım çatlamış, akrep ve örümceklerin ortalıkta gezinmesini böylece düz mantıkla açıklayabiliriz. Ama bu fazla düz oldu galiba. Arzu Hacı kendisiyle alay ediyor. Basit bir kırmızı kristal parçası neden çalınmak istenebilir? Torbada getirdiklerini soruyorsan incelemeye değer tek bir şey var. Küçük üçgen bir kılıfa sarılmış bir materyal. Bu üçgen materyal daha sonra e, Meran şehri anahtarı için de kullanacağız bunu diye hatırlıyorum. Bir süre onunla ilgileneceğim. Torbadaki diğer şeyler kriptaz gibi, yeşil elmas gibi fazla bir değeri olmayan, orada burada bulunabilecek şeylerdi. Attım gitti. E, galiba artık biraz dinlenmeliyiz dostum. Ha pardon, vereceğim ödülü unutuyordum. Az daha e, az daha unutuyordum. Işık, ışıktan alabilirsin. Çok beğeneceğine eminim. Kendine iyi bak. Ara sıra uğramayı ihmal etme diyor. Gayet uzun bir metin var. Işıkla konuşuyoruz şimdi. Konuşmaya gidiyorum.
Işık'la konuştuk. Arzu Hacı'nın Arzu Hacı senin için bir çuval bıraktı. İçindeki şey gerçekten değerli olmalı. Manalı bir şekilde gülüyor. Belki bir gün birlikte iş yaparız, kim bilir diyor. Ve bize o müthiş epik silah olan inat kıranı veriyor. İnat kıranı da giydik artık. Şöyle bakarsak gayet hoş gözüküyor. Yani Arzu Hacı serisinden bahsettik. Çok yaşa ilerledik. Şimdi bu görev sıralamasında şuna bakmamız gerekiyor. Şöyle bir dakika, nerede o? Burada. Yani çoğu görevi yaptık burada. Salonu yaptık. Güçlü zehir yaptık. Şimdi A G Efendi'ye gidip meteor yoluyla devam edebiliriz. Önce klandan çıkacağım. Oradan sonra A G Efendi'ye doğru devam edeceğim. Şöyle gidip kendimi bir arzları öldüreyim. A G Efendi'den devam ederiz.
Geleyim mi ben bu arada, katılayım mı?
Gel gel. A G'ye gel sen de Emrah. Ben bir şey yapıp geliyorum hemen, bir dakika. Mutfağa kadar gidip geliyorum. A G'de buluşalım. Bu videolukta burada duralım. Bir sonraki videoda aynı şekilde hikayeyle devam ederiz.